Evet, merhabalar. Bugün otomobil fiyatları için yine kritik bir karar var. Ne bu kritik karar? Merkez Bankası'nın faiz kararı. Özellikle son dönemdir Merkez Bankası'nın sürekli faizi sabit bıraktığını görüyoruz. Yani on dört baz puanda bıraktığını görüyoruz ama bu ay bakalım enteresan gelişmeler var. Dışarıdan gelen paralar, işte İsrail tarafıyla beraber normalleşme, hatta Suriye tarafıyla iletişime geçilmesi gibi ihtimaller. Dediğim gibi bu tarz durumlar para akışı ile ilgili ileride ya da bugünlerde olan pozitif durumun devamlılığını da sağlayacak gibi duruyor. Özellikle zaten şu an galericilerin bir ay süresi var. Yani akrabasına, osuna busuna satabilecek olanlar arabaları bu süreçte satacak. Zaten satamayacak olanların pek bulunduğunu sanmasam da yine bir hareket görmüş olacak araçlar. Özellikle çok çok hareket görmeyen araçların sıfır kilometre fiyatlarıyla ikinci el tarafında, yani sarı sitelerdeki sıfır fiyatları eşleşmeye başladı. Bunu zaten geçtiğimiz ay size bu konuda bu sahneleri göreceğimizi uyarmıştım. Evet, bakalım Merkez Bankası kararı da bu durumu nasıl etkileyecek? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Merkez Bankası sizce faizi ne yapacak? Sabit mi bırakacak? Düşürecek mi? Yoksa çılgın bir kararla beraber Cumhurbaşkanı'nın düşüncesinin tersine artış mı gelecek? Önümüzdeki günlerde yine otomobille ilgili enteresan duyumlar alıyoruz. Bunu yine hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.